Ha. Hele şükür Hüsnü.
Ne habersiniz millet?
Biz iyiyiz başkanım da sen nasılsın asıl? Nerelerdesin?
Sorma sorma boşuna. Cevap vermiyor. Sana ne, sana ne deyip duruyor.
Merak etti çocuklar Hüsnü.
Ya işimiz gücümüz var. Her dakika nasıl haber vereceğim ben size? Yok merak edilecek bir şey yok.
Ha?
Heh, rahat olun biraz. Rahat olun.
Ulaşamadık ya ondan babacığım.
Özledik babacığım ya.
Ben de sizi özledim. Güzel kuzum benim. Ben de sizi özledim.
Hmm, duydu inanma.
Zeliş, kaşınma.
Aman tamam.
Hadi çok yorgunum. Sabah erkenden çıkacağım. Bir şeyler yiyip ben yatayım. Hadi.
Tamam, tamam Hüsnü. Hemen hazırlıyorum. Yıka elini yüzünü gel.
Tamam.
Çok güzel bir geceydi. İyi ki varsın Hüsnü Çoban.
<laughs> Sen de. Evet, gönder.
Gelebilir miyim?
Gel.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Benim sana hem teşekkür hem de özür borcum var. Kızımı korudun. Sayende o da hayatta.
Benim yerimde kim olsaydı aynı şeyi yapardı.
Hayır, bence yapmazdı. Çünkü sen orada vuruldun. Özrüm de bunun için.
Görevimi yaptım ben. Sağ ol.
Tekrardan geçmiş olsun. Kendine dikkat et.
Ceren,
Bahar'a geçmiş olsun demek için uğradım.
iyi yapmışsın.
Şimdi küçük, eşyalı bir ev buldum. Oraya bakmaya gideceğim. Tatlı bir ev. Figen de bana yeter.
Güzel haber. Ben de sana güzel bir haber vereyim. Zafer hapishanede hücreye alınmış. Saldırıyı azmettirmekten suçlanacak. Uzun sürede oradan çıkamaz.
Layığını bulmuş. Ama fark etmez bana. Korkmuyorum ondan artık.
Biliyorum. Yardıma ihtiyacın olursa yanındayım. Ne zaman istersen arayabilirsin.
Emin misin? Sevgilinle aran bir daha bozulmasın.
Sen orasını düşünme. Kendine iyi bak.
Buldunuz yani. Biliyorsunuz babamın nerede olduğunu.
Tam öyle değil aslanım. Ama bulacağız, az kaldı. Kimin peşinde, nerelere gitti, ne yapıyor? Çözdük, az kaldı.
Alıp gelebilecek misiniz yani?
Vallahi içimiz içimizi yedi burada meraktan başkomiserim.
Biliyorum biliyorum kardeşim. Hepimizin öyle. Biraz için rahat etsin diye uğrayıp söylemek istedim. Enseyi karartmak yok, tamam mı Tunç? Alalım gelelim. Ne derdin, ne sitemin varsa oturur konuşursunuz babanla. Etle tırnaksınız oğlum. Var mı ötesi?
Yok. Yok tabii Hüsnü amca. Sağ ol.
Sen sağ ol. Haber bekle benden. Konuşacağız. Tamam. Hadi eyvallah.
Buyur kızım.
Senin torunun izini bulduk Fehmi amca.
Sahi mi? Neredeymiş?
Sizin memlekete yakın bir yerde.
Deme. Dağa mı çıkmış yoksa?
Onun gibi bir şey. Ama merak etmeyin, şimdi yerini bulduk ya, gerisi kolay.
İlhan'ım yumuşak huyludur. Koruyamaz kendisini. Ya oralarda bir şey gelirse başına?
Merak etmeyin. İlhan'ın yanında çok sağlam bir arkadaşımız var. O korur İlhan'ı, kılına zarar gelmez.
Torunum şu eşikten girmeden rahat edemem. Hepinize dua ediyorum her namazımda. Kavuşturun beni İlhan'ıma ne olur.
İnşallah kavuşacaksınız Fehmi amca. Günü gelince ben getireceğim torununu sana, söz.
Arabaya kadar yürürsün değil mi? İstersen tekerlekli sandalye getireyim.
Abartma sen de canım. Sanki seksen yaşındayım.
<laughs> Tamam, şaka yaptım, kızma. Yaran acıyor mu?
Pek değil.
Selam. Geçmiş olsun.
Sağ ol da nereden çıktın sen?
Nereden mi çıktım? Taburcu olurken sana eşlik etmeye geldim. Kötü mü yaptım?
Sağ ol ama gerek yok. Ezgi götürecek beni eve.
Ne, peki. Bari bunları vereyim.
Zahmet etmişsin.
Yok canım, ne zahmeti. Asıl ben sana zahmet verdim. Benle konuşmak eziyetine katlandın. Kusura bakma. Geçmiş olsun.
Biraz gerginsiniz galiba.
Biraz mı?
Bir de çiçek götürdüm salak gibi. Kızın seninle bir alakası kalmamış. Hala neyi kovalıyorsun? Salak herif.
Rahatsız ettiysem kusura bakma. İlle de Hakan abime gönder dedi.
Hı?
Yalçın komutanım, siz çatışmadan sonra e, Mesut'un minibüse kaçtığını söylemiştiniz.
Doğrudur müdürüm. Yanındaki iki kişiyle beraber kaçtı.
Yaralı falan değildi değil mi?
Bildiğim kadarıyla hayır. Niye sizle irtibata geçmedi anlamadım.
Taş kafalı dondan.
Efendim?
Şşş Selin. Komutanım, e, Mesut komiser çok kıymetli bir arkadaşımızdır. Aklımız onda. Yani sizce nereye gitmiş olabilir? Siz bölgeyi iyi biliyorsunuz. Bir tahmininiz var mı?
Vallahi zor soru. Altında araç varsa ki var, her yere gitmiş olabilir yani. Kolay gelsin müdürüm. İnşallah bulursunuz.
Sağ olun komutanım.
Of. Yani adam bile şaşırdı. Niye sizinle irtibat kurmadı diye soruyor. Ya aptal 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 işte. Başka ne sebebi olabilir ki? Dört dörtlük aptal. Kusura bakmayın müdürüm, ben gerildim.
Yok yok, az bile söyledin. Bir arasa bir haber verse günaha girer sanki. Allah'ın odunu.
Ne kadar kaldı?
Az kaldı. beş on dakika falan.
Gel bakalım Mesut komiser.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.